Evet güzel insanlar, güzel takipçilerimiz. Hoş geldiniz yeniden. Şimdi bakalım bu en son e, aldığımız bölmenin ana arısını çıkarmış olması lazım. Durum nedir? Bir kontrolümüzü yapalım. Yavaş yavaş. Şimdi gayet sakin olmakta fayda var. Eğer yeni ana sorunsuz bir şekilde çıktıysa onu maksimum seviyede sahiplenip dokunmamızı dahi istemeyecekler. O yüzden kovana. Durum nedir? Ana arayacağız. Önce varsa şöyle bir aramaya başlıyorum. Ana yüzükleri bozulmuş. Gayet güzel şekilde bozulmuş. Bugün tabii ana çıkalı üç gün oldu. Bugün çiftleşmeye de gitmiş olabilir eğer göremezsek. Ee, tabii bir şans daha vereceğiz. Ne durumda diye. Çiftleşme uçuşuna da çıkmış olabilir. Takibini bir yapalım beraber. Ee, ne durumda? Bu çerçevemin üzerinde ana arı benzeri bir arı şu ana kadar göremedim. Evet. Şöyle diğerlerine bakalım. Hafiften de bir rüzgar var ama bizi şu an için rahatsız edecek bir seviyede değil. Evet, bakalım. Bu çerçevenin üzerinde görebilecek miyiz? Çıkmış mıdır? Erkek arılar var. Genç olmamakla beraber işçi arılar var artık. Tabii ana arı çıkıp da daha döllenip yumurta attığını görmediğimizden şu anda içeride ne var? Sadece yaşlı arılar ve erkek arılar var. Evet, aynen öyle. Erkek arılar popülasyonu gayet iyi bir durumda. Bu tarafa bakalım. Burada durum nedir? Bir besin tüketimi tabii şu anda e, çok, yani bir nevi standby'da gibi bir şeyler. Harekete geçmediler. Anayı çıkarttılarsa eğer, eğer ana arıyı çıkarttılarsa Ana arıyı çıkarttılarsa hafif bir dinlenme modu gibi bir şey de yaptıklarını isimlendirebiliriz. Dediğim gibi bugün tam e, ana arının çiftleşme uçuşuna, olgunlaştıktan sonra çiftleşme uçuşuna da çıkma ihtimalinin olduğu gün. Şu an kovan içinde göremeyebiliriz. Bir şans daha vereceğiz. Üçüncü ve son çerçevemize bakalım. Burada mıdır? Nerededir? Genç bir ana arı arıyoruz. Bakalım görebilecek miyiz? Bir sakinlik var. Bu sakinlik ana çıktıktan sonra oluşan rutin sakinlik, fakat tabii insan görmeden emin de olamıyor. Bazı açacağım yerler var. Şöyle bir iki duman fısı yapalım. Acaba görebilir miyiz diye bakıyorum. Erkek arılar yine aynen diğer çerçevelerde olduğu gibi bunun üzerinde de yoğun bir şekilde. Şuraya da bir duman fısı yapalım. Acaba görür müyüz diye bakıyorum. Burada besin tüketimi var bol bol. Tabii bu normal. Şu anda içeride yaşlı arılar dışarıdan getirdiklerini koyuyorlar. Bal da koymuşlar, nektar da koymuşlar. Artık son pupalar da çıkmış. Arıyorum. Bu videolarda biraz tabii arama bu tarz videoda uzun sürüyor. Görmek, görmek istiyoruz tabii ana arıyı. İnşallah. Hani insan şunu da söyleyemiyor. İnşallah çiftleşme uçuşunda değildir de diyemiyorsun. O da bir güzellik. Tabii bir an önce çıkması her arıcının isteyeceği şey. Ana arının eğer sağlıklı bir şekilde çıktıysa, doğduysa. Gözlemliyorum, bakıyorum. Evet, ana arımızı gördük. Gayet güzel ve sağlıklı, genç, daha döllenmemiş, çiftleşme uçuşuna çıkmamış ve hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar çerçevemizi bırakıyoruz. Bugün yarın muhtemelen çıkacak. Belki de çıktı. Yumurta atmaya geçmemiş ama bakacağız ne durumda. Birkaç gün sonra yeniden geldiğimizde şöyle çerçevelerimizi yaklaştıralım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu arıya Besin çok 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 az. Bakın yarım şurupluğunda şurasına kadar dolduracağız. O da neden? Besinsiz kalmasınlar diye. Fazla yapacağınız günlük yumurtayı görene kadar fazla yapacağınız besleme ana arıyı sıkıştırmalarına sebep olabilir. Bu sıkıştırma sonucunda ana arı döllenmediği için arkadaşlar ana arıyı kesmelerine, sen bizim işimize yaramıyorsun diye düşünüp kesmelerine sebep olabilir. Bu sebeple, bu sebepten ötürü çok az mini minnacık bir besleme ile beraber kovanımızı kapatıyoruz. Takvimimizi yeniden düzenleyip sevgili dostlar, takvimimizi yeniden düzenleyip bundan sonra günlük yumurta arayacağız. Eğer bu ana e, bugün belli ki çıkmamış e, çiftleşme uçuşuna. Şöyle bir dört gün sonra gelelim. dört gün sonra bakalım, bugün salı. Cuma günü gelelim biz. Cuma günü günlük atmış mı atmamış mı kontrol edelim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.